Merhabalar arkadaşlar. Sayın Genel Başkanım, sendikamızın değerli yöneticileri, değerli başkanlarım, değerli üyelerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Kenan Çalışkan, çoğunuzla tanışıyoruz. Ankara 3 Nolu Şube Başkanıyım. Karabük, Zonguldak, Çankırı ve Hızlı Tren bize bağlı ve Demiryolları Genel Müdürlüğü de bize bağlı. Ankara'da bir merkez şubesi konumundayız arkadaşlar. Sendikal faaliyetlerimize devam ediyoruz. Burada teşkilatımızın içerisinden Türkiye'nin dört bir yanından arkadaşlarımız var. Gerçekten ben çok memnun oldum. Burada görmediğimiz arkadaşlarımızı gördük. Tanımadığımız arkadaşlarımızı tanıdık. Hem güzel bir otel, güzel bir organizasyon. Sayın Genel Başkanıma ve değerli emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum bu hususta. Arkadaşlar biz tabii burada bizden daha tecrübeli abilerimiz var. Daha uzun süredir sendikacılık yapan büyüklerimiz de var. Biz burada Ankara 2 Nolu Şube ile DHM ile birlikte başladık sendikacılığa. Ve Demiryolları Genel Müdürlüğü'nde güzel işler yaptık arkadaşlar. Biz Demiryolları Genel Müdürlüğü'nde görevimize başlarken Genel Müdürlük'te 70 üyemiz vardı arkadaşlar. Hatta Can Başkan'ın başladığı zaman 40 üye vardı. Biz direkt göreve başladığımız zaman 70 üyeyle devraldık ve şu an Demiryolu Genel Müdürlüğü'nde 360 tane üyemiz var arkadaşlar. Ve Türk Ulaşım Sen de eridi gitti yani. Şu an iki katından fazla üyemiz var Türk Ulaşım Sen'e göre. Yani yetki sıkıntımız da yok çok şükür. Bunun dışında arkadaşlar merkez şube konumundayız demiştik. Hani Türkiye genelinde teşkilatımızdan genel müdürlüğe haliyle sürekli hani gelenimiz gidenimiz de oluyor. Sendika odamızı da aldık. Güzel de bir oda aldık sendikamıza Can Başkanımızın desteğiyle. Yani teşkilatımızdan gelen herkesi de çok şükür orada ağırlıyoruz. Şube başkanlarımız da bizi arıyor. Elimizden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyoruz. Atama şubesinde de şube yönetimimizden arkadaşlarımız da var. Burada elimizden geldiği kadar sadece şubemize bağlı olan yerlere değil, teşkilatımızın her yerindeki arkadaşlara elimizden geldiği kadar destek veriyoruz arkadaşlar. Burada çok şükür üyelerimiz de hani hizmetten memnunlar. Ya tabii ki herkesi memnun etmek de mümkün değil arkadaşlar. O kadar çok talep var ki yani bugün buradaki il başkanlarımın, şube başkanlarının elindeki talepleri birleştirsek yani bu talepleri karşılayacak zaten hiçbir örgüt olmaz. Genel müdür oradan kalksa bize teslim etse, alın sizin, siz yönetin dese yine karşılayamayız bu kadar talebi. Yani bütün insanları, teşkilatı memnun etmek mümkün değil. İlla küskünler de olacak tabii ki. Talebi yerine gelmeyenler de olacak ama tabii ki sendikamıza küsmememiz lazım.
Direkt hani talepler üzerinden bunu değerlendirmemek lazım. Tabii buradaki yönetici arkadaşlarımız da üyelerin baskısıyla çalışıyorlar. Tabii elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz ama sonuçta teşkilatımızın birliği, beraberliği de çok önemli. Buradaki üyelerimizin taleplerini mümkün olduğu kadar en iyisini yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. Burada biz ne kadar birlik beraberlik içinde olursak teşkilatımız o kadar güçlü olur. Son dönemde zaten şube sayılarımız da arttı. Teşkilatımız genişledi. Ve buradaki kalabalık günden güne sürekli artıyor. Yani şube yönetimindekileri, yeni kurulan şubeleri, bunların yönetimlerini, denetlemelerini düşündüğümüz zaman biz bayağı kalabalık, büyük bir aile olduk yani şu anda. Ve bu bütün kurumlarda ve Türkiye'nin her yerinde de hissediliyor arkadaşlar. Biz hani ilk sendikacılığa başladığımız zamanki itibarımıza bakıyoruz. Şu anda bürokrasinin bize bakışına, itibarımıza bakıyoruz. Çok farklı. Yani ben genel müdürlükte olduğu için bunu net bir şekilde hissediyorum. Şu anda tabii son dönemde, son 1-2 yıldır tabii ki bir durgunluk var kurumda. Hani hem yeniden yapılanma sonrası hem de 17-25 Aralık olayları vesaire, genel müdürümüzün uzun zamandır gitti mi gidecek mi tartışmaları, bürokrasinin sürekli görevden alınması, sürekli badireler var son dönemde, bir istikrarsızlık var gerçekten. Çünkü yani burada genel başkanımız da yıllardır bu bürokratlarla olan ilişkisini kurmak için mesela 5 yılını verdi, 6 yılını verdi ama bir dalga geliyor, bir bakıyorsun en iyi çalıştığınız adam görevden alınıveriyor. Burada ne oluyor? Sizin 5-6 yıldır kurduğunuz ilişkiler, emeğiniz bir anlamda boşa gidiyor. Yani üyelerin bir taraftan talepleri, beklentisi devam ediyor. Bunlarda gecikme oluyor. Son özellikle bir yıldır bir durgunluk var arkadaşlar. Sürekli yeni gelen adamlar var. Bunlarla yeni ilişkilerin kurulması gerekiyor. Yani bundan dolayı son bir yıldır şu anda işte yeni genel müdürümüz geldi. Bundan sonra inşallah hani Can Başkanımız da bu değişimi, bu dönüşüme mümkün olduğu kadar ayak uydurduğunu ben düşünüyorum. Şu anda da zaten bakanın danışmanlarıyla falan çalışıyorlar sürekli. İnşallah bu yeni gelen bürokratlarla yeni ilişkiler de en kısa zamanda kurulacak. Ve elimizden geldiği kadar memurların hakları için ve üyelerimizin talepleri için de elimizden gelenin en iyisini yapacağız inşallah. Sonuç olarak dediğim gibi teşkilatımız büyüdü, birlik beraberliğimiz de daim olur inşallah. Biz burada ne kadar birbirlerimizle kendi içimizde iyi ilişkilerimiz olursa, yani enerjimizi, zamanımızı birbirimizle rekabet etmek yerine asli görevimize yöneltirsek inşallah bundan sonra daha da iyi olur. Çünkü bugüne kadar yapılmış bir birikim var ve sürekli o birikimin üstüne her yıl bir şeyler koyuyoruz. Ve az önce yine arkadaşlarımızdan bir tanesi söyledi. İşçi sendikalarının 60 yıllık bir mücadelesi var.
Bizim gerçekten Memur Sen'in sendikamızın 20 yıllık bile değil yani mücadelesi. Memur Sen'in kurulalı 20 yıl olmuş. Bizim sendikamız kurulalı 13 yıl olmuş. Hani 60 yıllık, yani her sene kazanımlar biraz daha birikerek ilerliyor. 60 yıllık bir kazanımla işçi sendikaları şu anda çok güzel bir yerde. Yani biz de 13 yılda ciddi kazanımlar elde ettik ve önümüzdeki yıllarda da bu katlanarak gidecek inşallah. Bundan ileriki yıllarda da memurların hakları daha ileri bir noktaya gelecek inşallah. Ben bu güzel organizasyon için yeniden emeği geçen tüm arkadaşlarımıza ve genel başkanımıza da teşekkür ediyorum. Hepinize tekrardan hoş geldiniz diyorum. Hayırlı akşamlar.